Evet çocuklar, yine bir dersimize daha hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz onluk bozarak çıkarma işlemi. Daha önce eldeli toplamayı gördük. Şimdi onluk bozarak çıkarma işlemini işleyeceğiz. Onluk bozarak çıkarma işlemini işlerken birliklerden devamlı biliyorsunuz birliklerden birlikleri çıkarıyoruz. Tabii birliklerden birlikleri çıkarırken eksilendeki birlik sayısı çıkandaki birlik sayısından az ise, biraz sonra göreceğiz. Az olduğunda onlar basamağından bir onluk alınarak birliklere verilir. Eldeli toplamada hatırladığınız gibi öncelikli olarak birliklerde fazlalığımız bir onluk fazlalığımız oluşuyordu. Onlar basamağına veriyorduk. Bu sefer birliklerde eksik olduğu için onlardan borç alıyoruz. Yani komşuya gidiyoruz. Yani diğer sınıftan borç alıp bir tane onluk birliklere veriyoruz. Ve tabi onluklardan alınca ne olacaktır? Onlukların sayısı bir onluk azalmış olacaktır. Bakın çıkarma işleminde şurada görselle daha da pekiştirelim. Neydi? En üstteki sayımız neydi? Eksilen. Eksilen, çıkan ve kalan da burada diğer adı kalan. Evet, 7'den 3 çıktı, 4 diyorduk. Fark. Bakın görselimize de aklımızda kalsın. Civciv yumurtada, yumurta kırılıyor, civciv çıkıyor. Ne kalıyor geriye? Kabukları kalıyor. Eksilen, çıkan, fark. Bunları hiç unutmuyoruz ona göre. Ve tabii <clears throat> evet, şuradan bakarsak iki basamaklı sayılarımızda ne oluyordu? Onlar ve birler. Her zaman biz ne taraftan başlıyorduk? Birler bölüğünden, birler basamağından, yani şuradan başlayacağız. Her zaman birler basamağından başlayacağız. Bakın bir tane elmam var. Benden 5 tane çıkar diyorlar bana. Ben çıkaramam ki. Yok. Onun için ne yapacağım? Hemen yan sınıfa, komşuma geleceğim. Onlar basamağına. Evet, biraz daha bunu <clears throat> işlem üzerinde işleyelim. Evet. Dedik ki burası neydi? Birler basamağımız, onlar basamağımız. Şimdi çıkarma işlemi geriye doğru saymaktı. Eksiltmekti. Bakın hemen şuradan şey yapalım. Ayıralım. İlk sorumuz olduğu için böyle daha geniş işleyelim. 3 tane elmam var. 7 tane benden isteniyor. Verebilir miyim? Hayır, veremem. O zaman ne yapacağım? Komşuma onlar basamağına gideceğim. Bakın şurada neydi biz bunu Ayırdığımızda sayıları, doğal sayıları 4 onluk 3 birlik. 4 onluk 3 birlik. 27 sayısı 2 onluk 7 birlikti. Bakın 3 birlikten 7 birlik çıkar mı? Çıkmaz. Kime gideceğim? Komşuya. Bunu bakın bloklarla modelleyelim. 3 tane birlik var. 7 tane istiyorlar benden. Veremem. Nereye gidiyorum? Hemen komşuma geliyorum. Şurada gidiyorum ki sen bana şu bir tane 4 tane onluktu ya. Bir tane onluğunu bana verir misin diyorum. O da tamam al senin olsun diyor. Getiriyorum buraya bakın. Benim bu sefer ne oldum ben? 13 tane olduk. Bir tane de onluk getirdim buraya. Bura 13 tane birlik oldu. Ama ne kaldı burada? Bakın burası çok önemli çocuklar. Bakın burada 3 tane onluk kaldı. Ne demiştik? Bir tane azalırdı. 4 onluk vardı. 3 onluğa düştü. Hemen şimdi işlemimi yaparım artık. 13 tane benim birliğimden 7 tane birliği çıkarır verdiğimde hemen sonucum ne olacaktır? Evet 13'ten 7, evet ses duymak istiyorum. Evet 13'ten 7 birlik çıkınca 6 birlik kalacaktır. 6 birlik. Ve bakın burada 3 onluk kalmıştı. 3 onluktan da 2 onluk çıkınca 1 onluk, evet 1 onluk kalır. Yani sayımız 16 olur. Şuradaki çizgi bizi karıştırmasın. Evet hemen burada yapacak olursak yine aynı. 3 birlikten 7 birlik çıkmaz. Kime giderim? Komşuma geldim. Komşu bana bir onluk ver. Çünkü komşudan onluk alabilirim. Başka bir şey alamam. Çünkü o onluklar sınıfı bakın. O da dedi ki sana bir onluk veriyorum. Hemen getirdim buraya bir onluk. Bir onluk aldım buradan. Buradan bir onluk alırsam burası 3 onluk kalacaktır. Bir onluğu buraya verdim. 10 getirdim cebimde. 3 var. 10 da getirdim. Oldular 13. Şimdi işlemimi yaparım. 13'ten 7 çıktı. 6. Bakın burada 3 kalmıştı. 3 onluk. 3 onluktan 2 onluk çıktı. 1. 1 onluk. Yani sayımız 16. Her işlemde bunları yapacak mıyız? Hayır. Bunu nasıl olduğunu anlamanız açısından. Hemen diğer bir soruya geçelim. 72 sayısından 34'ü çıkarıyor. Bakın 72 sayısından. Bunu da onluk birlik nevinde yazalım. 7 onluk 2 birlik.
34 sayısı da 3 onluk 4 birlik. Bakın herkes kendi sınıfında. Birlikler, onluklar. Hemen iki cebimde iki tane bir elmam olsun, bilye olsun. Bana dedi ki arkadaşım 4 tane ver. Ben bulamam ki. 2 tane olunca 4 tane nasıl verebilirim ki? Onun için ne yapacağım? Hemen komşuma gideceğim. Çünkü bana dedi ki 2 bilyem var benim. 4 bilye çıkar bana. Hayır, çıkaramam. Hemen komşuya gittim. İstedim. Hemen bana bir onluk verdi. Bir onluk verdi. Getirdim buraya. Bakın bir onluk eşittir nedir bu arada çocuklar? 10'dur. 10. 2 de burada var. Burası ne oldu? 12 oldu. 12 birlikten 4 birlik çıktığı zaman ne kalacaktır? 8 birlik kalacaktır. Peki buradan bir tane almıştım. 6 onluk kaldı. 6 onluktan da 3 onluk çıkınca 3 onluk. Evet, hemen bunu burada yapalım. Daha burada öğrenelim bir de. 2'den 4 çıkmaz. Ne demiştim? 2 cebimde bilyem var. 4 tane çıkar diyorlar. Çıkaramam. 2'den 4 çıkmaz. Komşuya giderim. 1 onluk alırım. 10. 2 de bende var. 12. Komşumda kaldı 6. 12'den 4 çıktı. 8. 6'dan bakın burada 6'dan 3 çıktı. 3. 38 sayısı. Evet. Alt alta yaptığımızı yan yana yaparken de dedik ki bakın ne demiştik çocuklar? Burası birlikler, onluk. Birlik, onluk. Burada bakarken bakın birlikten maviyle gösterelim. Birliği çıkaracağım. Onluktan da yeşille göstereyim. Onluğu çıkaracağım. Önce nereden başlıyordum? Birliklerden başlıyordum. Birden 3 çıkmaz. Kime giderim? Komşuma giderim. Komşumdan 1 10 alırım. Onluk alırım. Gelirim. Bir de bende var. Oldum 11. Komşumdan 10'luğu aldığım için orada kaldı 6. Şimdi çıkarabilirim. Birlikten bakıyorum 11. Gidiyorum birliği buldum 3. 11'den 3 çıktı 8. 6 onluğum 4 onluk var. 6'dan 4 çıktı 2. 28. Evet.
Evet, bir de <clears throat> artık onluk birlikten bahsetmeden böyle onluk birlik ayırmadan direkt biraz hızlanalım artık. Çünkü biraz önceki gibi bakın çocuklar şuradaki gibi şunlar gibi ayırıp ayırıp yaptığımızda uzun sürer. Ama nereden geldiklerini öğrenmek açısından bunlar önemli. Biraz hızlandırmamız lazım işimizi tabii. 4'ten 7 çıkmaz. Komşuma giderim, bir onluk alırım. Komşumdan aldım geldim, kendimde de 4 var, oldum 14. 4'üm gitti. Komşumda kaldı. Komşumu unutmuyorum bak. Komşumu unutmuyorum. Komşumda kaldı 8. 14'ten 7 geri geliyorum. 7 geri geliyorum bakın. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Evet. 7 çıktı. 8, 5 çıkarıyorum. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Hemen bakın onu da 37 olarak yazıyorum. 8'den 9 çıkmaz. Komşuma giderim. Bir onluk alırım. 10 da, 8 bende var. 10 da getirdim. Olduk 18. Burada kaldı komşumda 4. 18'den 9 çıktı. 9. 4'ten 4 çıktı. Evet çocuklar. Bakın 4'ten 4 çıktı. 0. Evet. 66'dan yani 66 tane diyelim, problemleştirelim bunu. 66 elmam var. 38'ini yedim. Arttı mı azaldı mı? Azaldı. Azalınca ne yaparım? Çıkarma. Bakın çıkarma yaparım. O zaman çıkarıyorum. 6'dan 8 çıkmaz. Komşuya giderim. Bir tane onluk alırım. Olur 16. 16'dan 8 çıktı. 8. Ne demiştik? Komşumu unutmayacağım. Bakın 5 kaldı. Çünkü bir tanesini aldım, bir onluğunu. 5'ten 3 çıktı. 2. Evet. Bir de yan yana olandan tekrar bir tane daha yapalım. Evet, birlikten birlik, onluktan onluk. Yani neydi burası? Onlar basamağı, birler basamağı. Evet. <clears throat> Şimdi 4 birlikten 6 birlik çıkmaz. O zaman komşuma gidiyorum ben. Komşum burası çünkü ta burasına gidemem. Nerede benim 4'üm bak. 4. Komşum kim? Hemen onlar var yanımda. Başkasına gidemem. Evet gittim, bana bir onluk verdi. 4 tane de benim cebimde oldum 14. Bu gitti. Komşumdan da bir tane aldığım için bir onluk 8 kaldı. Şimdi işlemimi yaparım. 14'ten Bakın 14 birlikten 6 birlik çıktı. 8. Hemen geliyorum 8 birlik onluktan 3 onluk çıktı. 5. Evet. Evet çocuklar. Onluk bozarak çıkarma işlemlerimizin konusu bu kadar. Siz de evde pratikler yaparak, daha çok işlemler yaparak bu onluk bozarak çıkarma işlemini geliştirmenizi istiyorum. Hepinize şimdiden iyi günler.